Dolandırıcılar trafik sigortasına da el attı. Kurbanlarını sahte siteler üzerinden verdikleri uygun fiyatlarla tuzağa çekiyorlar. Parayı aldıktan sonra sigorta işlemini iptal ettiriyorlar. Sonrası malum. İşte sigorta dolandırıcılarının akıl almaz yöntemi.
Trafik sigortalarını genellikle acenteden yapıyoruz.
Ben araç sigortamı internet üzerinden yapıyorum.
Sigorta primleri arasında bir yarı yarıya oranında fark olmaz.
Yeni tuzak sigorta dolandırıcılığı. Acente yerine interneti tercih edenler dikkat. Siz de mağdur olabilirsiniz.
Sigorta şirketlerinden dolandıranın bir sürü müşterilerimiz var. Buna şahit oluyoruz.
İnternetten şu anda mağdur olan çok kişi var.
İnternete güvenmiyorum.
Müvekkilimin aracının sigortası acentede yaptırdığında 8 ile 10 bin lira arasında tutuyor.
Acente gittiği zaman sana örneğin trafik sigortası 5 bin lira diyor. Ama sen gidiyorsun normalde internete baktığı zaman adam 3 bin lira diyor, 2,5 diyor.
Bir vatandaş araç sigortası yaptırmak istedi. Acentelerden 8 ila 10 bin lira arasında değişen teklifler aldı. Bu teklifleri arkadaşlarına danıştığında internette daha uygun cevabını aldı. İşte ne olduysa ondan sonra oldu.
Sigorta yaptırmak istiyorum yazınca ilk çıkan siteye tıklıyor. Reklamlı bir site. Kendi bilgilerini giriyor, ruhsat bilgilerini giriyor. Tarafına bir arama geliyor. Diğer acentelerin söylediğinin yarısını söylüyorlar. Yani normali 8 bin liraysa 4 bin lira diyorlar.
Ödeme yapılıyor, belgeler geliyor. E-Devlet'ten kontrol edildiğinde sigortanın yapıldığı görülüyor. Buraya kadar her şey normal. Ancak
aradan bir aylık bir zaman geçiyor. Bir çevirmeye denk geliyor. Aracın sigortasının olmadığı fark ediliyor. Kendisini daha önce irtibat halinde olduğu numarayı arıyor, ulaşamıyor.
Tuzağa düşen kurban sigorta ana merkezini arıyor. Bilgisi dışında işlemin iptal edildiğini öğreniyor.
Sahte internet sitesi kuran dolandırıcılar ağlarına düşürdükleri vatandaşlara gerçek sigorta şirketleri üzerinden poliçe düzenliyor. Aradan 1-2 hafta geçtikten sonra da kredi kartının çalındığı ihbarında bulunuyor. Sigorta şirketi de şüpheli işlem nedeniyle poliçeyi iptal ediyor.
Bir arkadaşım internet üzerinden sigorta yaptırdı. İleriki zamanlarda kaza yaptığı zaman sigortanın geçerli olmadığını anladı.
Her gün bir site açıp kapanıyor. Girdikleri sitenin güvenilirliğini öncelikle kontrol etsinler.
İnternet üzerinde birçok dolandırıcılık oluyor, güvenilirlik azaldı. O yüzden birebir giderek görüşerek yapmakta fayda var.
Dokunmam lazım, görmem lazım, güvenmem lazım. İnternette her şey olabilir.
Uzmanlar dolandırıcıların tuzağına düşmemek için dikkatli olmaya çağırıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.